Bu şiir sanadır. İyi dinle. Dinle ki bana dair ne varsa ve ne varsa yalan yanlış yaşadığımız her şey ama her şey yüzleşecek bu masralarda. Bugün haber aldım senden. Defalarca çarpıp nefretin kapılarını, sokaklara vurdum kendimi. Serseri kaldırımlar ayağıma dolaştı. Yalanlarla soğuttum yüreğimi. Kahrettim. Kan kustum. Ama hep sustum. Bilir misin? Kaç kereler seni düşünüp de gizli gizli ağladım. Sen ki cellada olmuştun hayallerimi. Umutlarımın katili. Ve genç bir ömrün acımasız Azrail'i. Her gece, her gece çalıp rüyalarımın kapısını ...beni dirhem dirhem öldürdün. Dünyayı dar edecektim sana. Önümde diz çöküp yalvaracaktım. Bensizliğin acısı oturduğunda içine... ...yokluğum ilmek olup dolandığında boynuna... İpini çekecektim, olmadı, olmadı, yapamadım. Bir gün sen de yanacak, sen de. Ah joksun bir gün sıra bana gelecek sen de yalvaracaksın zalim gün senin günün zalim hadi vur öldür zalim bunu nasıl yaptın sen zalim zalim gün senin günün zalim hadi vur öldür zalim Bunu nasıl yaptın sen zalim Bilir misin kaç kereler seni düşünüp de sana içtim Şerefine değil şerefsizliğine Ben seni mi sevmiştim Sabahlara kadar ağlayıp kuruttuğumda gözyaşlarımı Kimse sormadı halimi Kimse acımadı Şarkılarla dertleştim bir başıma, unuttum deyip kutladığımda sensizliği, silmek için gözyaşlarımı aynaya her baktığımda, her baktığımda gözlerimde seni buldum. Başucuma resmini koydum, nasıl da acımasızdı bakışlarım, nasıl da zalim, ben seni mi sevmiştim? Kırık dökük bir bahar mı kalacaktı senden geriye ve ihanetinin hiç dinmeyen sancısı, seni benden çalacaklar mıydı? Bir kuş gibi uçup gidecek miydin yüreğimden? Bir daha dönmeyecek miydin? Hangi kahpe kurşunla bitti bu mavi sevda? Ağlamak neyi değiştirir ki? Her şey bitti artık. Her şey bitti. Sen hayallerimin celladı. Umutlarımın katili. Ve zavallı bir ömrün acımasız Azrail'i. Beynimdeki tek kurşunla vurdum kendimi. Gelip alabilirsin emanet. Zorli gün senin gün. Hadi bur öldür zalim, bunu nasıl yaptın sen zalim? Zalim gün senin günüm zalim, hadi bur öldür zalim, bunu nasıl yaptın?